Ya ben size bir şey diyeyim mi beyler? Bak yıllar sonra oyun sonunda beni kim olduğumu farkına vardı biliyor musun? Bak yılların ardından bu arada.
Kimsin?
Bak bu saatten sonra bu arada Sezer falan değil ha en iyi oyuncu, onu söyleyeyim.
Kim?
Bu kombin ne abi?
Ta Kom oğlum kombin bak kombin bonus.
Bu kombin ne? Oha!
Bak kombin bonus.
Ne oluyor abi?
Ben size göstereyim mi asıl ne benim hesabıma ne gelmiş?
<chuckles>
Ne oldu abi?
Ne?
Hazır mısınız?
Ne?
Ne geldi? Hayır.
Arkadaşlar kafayı yiyeceksiniz. Bak mesaj kutumda bak saklanmış bir de bak. Bak P U B G Mobile e-spor diyor.
Ne bu?
E-spor ünvanı gelmiş ve diyor ki bak diyor ki bir e-spor takımı için seçmelere bireysel katılma şansı.
Oha!
Bak.
E-spor takımına mı gireceksin?
<laughs> Bak diyor ki tebrikler, olağanüstü becerilerin ve inanılmaz performansın sayesinde falan filan işte diyor.
Ne oluyor?
Diyor ki ayrıca bölgene e-spor etkinliklerinin işleyişine bağlı olarak şu fırsatlara hak kazandın. Bir e-spor takımı için seçmelere bireysel katılım şansı, P M G O ön elemelerine öncelik. Bak e-spor yazıyor dostlar ünvanda ve diyor ki şartları karşılayan oyuncular profesyonel bir takım için seçmelere katılma fırsatı elde eder.
Oy!
Düzenlemeler bölge ve e-spor etkinliklerinin işleyişine göre belirlenecektir. Ayrıntılı bilgi için lütfen gelecek resmi duyuruları takip et diyor. Ya
Oha sen e-spor takımına mı katılacaksın?
E-sporcu mu olacaksın abi sen?
<chuckles>
bana vermiş oyun böyle bir hak sunmuş bana. Bu hakkımı kullan, istersem kullanırım.
Demek takıma kat
Alayım bu ünvanımı.
Al abi.
Al abi de hangi takıma katılacaksın sen şimdi durduk yere ne oluyor?
Bir de, oğlum bu hakkımı ben, oyun bana bu hak vermiş, ben şimdi düşünüyorum, tamam mı?
<chuckles>
Düşünme mesela düşünüyorum acaba e-sporcu mu olsam diye oyun bu hakkı verdi.
<chuckles> <chuckles>
Şimdi alıyorum.
Oha!
Oha!
Oha! Çok güzel.
Oğlum çok iyi değil mi lan?
Vallahi çok iyi şu bak solda çıkıyor PUBG Mobile Esports.
Arkadaşlar gelen ünvana bakın ya. İnanılmaz güzel. Bu niye gelmiş bilmiyorum.
Profesyonel takım se takım seçmelerine mi katılacaksın? <chuckles> Katılsana abi.
Ben profesyonel takım seçmelerine benim tekliflerimi açayım arkadaşlar. Tamam mı? Buradan e-spor takımı sahiplerine sesleniyorum. Teklifleri açayım abicim. Değerlendirmeye alıyorum teklifleri. Yazın. Tamam mı? Menajerim Bulut. Bulut'a yazın. Sizle görüşsün abicim. Bu saatten sonra böyle. Madem bana bu hak sunulduysa buradan duyuruyorum. Bütün arkadaşlar sayfaları atın bunu.
Abi
Vural Üzül e-sporcu olma yolunda kendini teklifleri açık olduğunu belirtti efendim.
Bulacağız sana takım abi.
Bulalım abi. Bu, bu hakkım var yani benim şu anda.
Bulacağız abi.
Bak ne diyor? Congratulations diyor. Tamam.
<chuckles>
Bak yine burada da öncelik gördüm. Bir şey de daha.
Of! Ön
İşte
Oy!
elemelerinde öncelik.
ön elemelerde de benim öncelik hakkım arkadaşlar oluştu.
Ha, önceliği de var.
Tabii.
Önceliği de var. O önemli C V ekleriz abi.
Yani der, mesela derseler ki ön elemelerde önceliği var mı? Evet yani bizim.
Var abi var. C V ekleyeceğiz bunu.
Bak bir galiba bir hakkım daha var, ona da bakalım.
<chuckles>
Ha, o yokmuş. Abi baksana.
Yok abi yeter artık kaç tane kalacaksın
Direkt ünvanda
Abi çok iyi
<chuckles>
direkt P U B G Mobile e-Sports yazıyor abi.
ya.
Sen e-sports oldun o zaman.
Onunu avradını.
O ne abi?
Oy!
İnceleyeyim bunu.
İncele abi ne
İncele abi.
Aa, e-spor yazılı ünvanım nereye gitti?
O nerede? Harbi. Bu mu o?
E-spor yazılı ünvanımı isterim ben.
Yo, bu değil.
Envanterde olması lazım abi.
Bu değil o.
Envantere baksana bir.
Kral burada da bir tane ünvanım var. Bu arkadaşlar bunu da alayım.
Sen ne abi kaç tane ünvan alıyorsun?
Bunu da ver.
Adam doymuyor anasını satayım ya.
Mesaj ünvan alıp duruyor.
Oğlum ben ben çok fenayım ya galiba ben.
<laughs> Benim kırmızı o şeyim e-spor yazan ünvanım nereye gitti ya?
Ben ne oldu abi sana? <chuckles>
Harbi o nereye gitti?
Dolandırıldın galiba.
Arkadaşlar anlayan var mı benim e-spor yazılıma ne olduğunu? E-spor yazılı ünvanım gitti arkadaşlar.
Adam e-sporcu olacaktı ya.
Ya oğlum e-spor yazan olmadan olmaz bu iş ya. Geldiğini gözümüzle gördük. Niye götürdüler?
Evet, diğeri farklı zaten. O da vardı orada. O o gözükmüyor.
Evet o da vardı. E-spor yazılı ünvanım. Bakayım şuralara şöyle bir. Görev insanıyım ben aynı zamanda. As oldum bir aralar.
Eski toprak.
Eski toprak, eski toprakta çok da eski değilim ya.
<laughs>
yirmi sekiz yaşındayım daha. <laughs> Kozmik şakayım ben.
Kozmik şaka oldu.
Kış Fatih'iyim. Kışın da Fatih oldum. Soğukta. <laughs> Burada yine zirve savaşında bir şeyler yaptım.
<chuckles> Ne yaptın abi?
<laughs> Benim e-spor ünvanım nereye gitti abi?
A, yukarı geldi. Dur, dur aşağı gel. Kilitli bir şey var ama. Ha yok o başka.
Savaş tanrısı.
O ne abi, o başka bir şey.
Tövbe haşa, biz öyle şeyler bana vermesin.
E, burada da yok.
Arkadaşlar benim gördüğünüz e-spor ünvanım bana.
Bir şey diyeyim mi? Bug'a girdi galiba.
Bak bana evet oyunun bu hakkı sunduğunu gözünüzde gördünüz. Ve bana şu anda bir komplo yapılıyor biliyor musun?
Evet abi, onun sembolü her şeyi vardı ya.
Bana biz bu oyunlara gelmememiz lazım abi. Bu oyunlara gelmememiz lazım.
Nerede abi?
Gitti.
Sena bulacağız abi takım, tamam ya.
Benim e-spor yazılı ünvanım gitti arkadaşlar.
Bulacağız abi.
Her neyse takım sahiplerine bu videoyu gösteriyorum. Ya orada görürler abi zaten geldiğini.
Ben atıyorum her yere gerekli bilgileri falan.
Her yere atın abi, yayın.
Atıyorum abi.
Haber sayfalarına falan atın. Herkesin haberi olsun bak. Madem kardeşim o e-spor yazılı ünvanım gittiyse eğer. Sezer kimle eşleşiyorsun oğlum sen sekizli takım yapıyorsun.
Benle.
Bulut abi.
Niye, niye sekizli takım yapıyorsunuz beyler durduk yere?
<chuckles>
Abi sekiz kişi bekliyorduk yani. <chuckles>
Ben size bir şey diyeyim. Ben o zaman gerçekten bu ünvanın hakkını verecek bir oyuncu olduğumu göstereyim bence bu oyunda.
O!
Arkadaşlar diyorsanız ki siz de benimle aynı fikirdeyseniz kesinlikle like'lara basmayı unutmayın.
O!
Değilseniz de basın. Aynı fikirde misiniz değil misiniz? Benim e-sporcu ünvanım nereye gitti? Ben sadece bunu soruyorum. Üstüme oynanılan bir oyun var. Onu fark ettim. Almama rağmen gelmiyorsa demek ki artık P U B G Mobile Baker Başkan mı acaba bu oyunu oynuyor? Türk yetkililer. <laughs> C S bir M mi oynuyor bu oyunu acaba? <laughs> Her neyse sıkıntı yok. Siz gördünüz arkadaşlar. Siz ben Vural abinin, Vural Üzül'ün şahidiyim diyenler like'a bassın.
Evet, bastı.
Ben de şimdi onun hakkını vereceğim.
Ben de bastım.
Tamam, ben şimdi bak o e-spor ünvanına layık olduğumu nasıl göstereyim. Arkanıza yaslanın dostlar, başlayalım hadi.
Çok kalabalık bu ne? Öğlen böyle oluyor.
Beyler kalabalık ama yanınızda e-sporcu olduğunu unutuyorsunuz.
A!
Ya.
Doğru.
A! Doğru, doğru,
Sen bizi
Niye üç kişi girdik biliyor musun?
doğru.
Ben zaten iki kişi sayılıyorum şu an o ünvan geldiği için.
sen bizi güzel alanlara da sokarsın ya.
Oha beyler. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Abi ben bilemem. E-spor var yanımızda. E-spor.
E-spor var, sıkıntı yok.
Taşın içine giriyoruz abi.
Giremiyorum. Niye giremiyoruz?
<laughs> Ne oluyor?
Heh.
<chuckles>
Önce... Oo, bu ne oğlum? Bu ne?
Bu ne abi?
<laughs> Beyler Allah aşkına şu oyunu dinleyelim, çok güzel.
Nereye?
Marked a location.
Şuraya nereye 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 bilmiyorum, çok dolu.
Ne? Oraya iniyorlar.
Şura, şuranın
Bilmiyorum.
Abi burayı aldılar.
Marked a
arkası.
Şuraya, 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 şuraya.
location.
Tamam Sezer sen neyim de anasını avradını.
Oğlum ben oraya inemedim ya.
Tamam ben silah aldım.
<unintelligible> Adam içeride silah var ya.
Gel gel, dışarıda silah var Sezer. Sen geç.
Geleceğim size dışarıdan.
Beni baydı, Allah kahretmesin.
Tamam. Tamam safe'iz.
Dışarıdan size geleceğim. Sezer tutuyorum ben.
Baygın.
Bravo.
Tutuyorum ben.
Tamam.
Ben diyorum ki Sezer oradan içeriye girelim oynayalım.
Bakalım.
Bulut sence?
Olur. Ben önden gireyim canım az ya.
O zaman girelim. Buradan gitmeyelim ya.
A, tırmanabiliyoruz. Aa oha.
Daha iyi bu, daha iyi bu.
Ulan unuttum lan ben bunu.
Taktiğe bak.
Ha şu kiti alıp basayım mı? Bir dakika bekleyin abi.
Sen bas.
Tamam abi.
Adamlar içeride pusuyorlar.
Bir üst adam.
Acele etmesene abi biraz.
Tamam tamam sıkıntı yok. Fena pusuyorlar. Bombadayım be. Bizim ön değil mi? Karşı değil mi?
Üçüncü katta da galiba. Yok üçüncü
Bir üst
Ha, üst mü?
kat.
galiba. Evet.
Evet evet.
Baygın bir.
İyisin.
Helal süpersin abi. Oynadım. Tek galiba.
Bu tekmiş tamam.
Tek mi? Ortaya mı oynayalım? Aa ortada adam var içeride gördüm. İçeride adam var.
Marked a location.
Tamam. Gördüm evet dibimde. Bravo.
Baygın abi.
Bekleyin info alayım istiyorsanız.
Tamam.
Olur.
Geyik var bende.
Olur olur.
Alıyorum. Üste çıkaracağım. Neredesin lan? Abi tam burada biri var. Geyiği görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Gördüm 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 gördüm.
Merdivende.
Bir dakika bak.
Merdivende. Şu an yanımda.
Tamam tamam.
İki, ikiler. İkiler. Geyiğin yanında ikiler.
Baygın biri.
Helal abi. Bir tane daha var.
Helal abi.
Kilimi çaldı.
Ya düşman mı düşman ya?
Evet evet bunlar düşmanmış birbirine.
Helal abi.
Gördünüz mü arkadaşlar adam kilimi nasıl çaldı? E-spor bu da farkında e-sporun.
Geyik infosu çok iyi değil mi ya?
Evet çok iyi bu arada.
<laughs>
Biz geyiği var ya çok az kullanıyoruz. Bence daha çok kullanmalıyız.
Kullanalım abi bayağı iyi.
Sol geliyor.
O ne?
Beyler buradan geliyor. Buraya, buraya aim koyun.
Geldim abi sıkıntı yok.
Karşı gele karşı gelebilir, karşı
Biri daha geldi başka yere.
Arkaya çıksana abi direkt.
gelebilir.
Aynen.
Karşı geldik ben size.
P S'ydi. P S'ydi benden.
Tamam baygın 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 sıkıntı yok.
Helal.
Bravo. Abi herkes farkında e-sporun Bulut.
Arkanda abi herkes bize oynuyor. Sana oynuyor gerçi bize.
Her evet bak bana bak görüyor musun? Havadan da geliyor.
Biri düştü bak.
Havadan da operasyon var e-spora karşı.
Havadan da geliyor. <laughs> Hava yardımı geldi abi.
<laughs>
<laughs> Bu ne abi? Bu kadar belli etme.
Ya bak.
<laughs>
<laughs>
Ama o da baygın.
Bir tane daha bak.
Bak bak hala geliyorlar. Görüyorsun
Ooo
Bir kişi daha var.
değil mi?
abi.
Ulan e-sporu yok edemeyeceksiniz lan.
Abi çıkar şu ünvanı.
<laughs> Yok.
<laughs> Adam çekiyor.
Oynanan oyunların farkındayız.
Sezer.
Ya şurası geldi abi şurası.
Marked a location.
Yok safe'im safe'im.
Sezer'im.
Şuraya
Sezer'im gitme.
Watch out!
baksan yeter abi. Vural abi gel.
Ora nere? Bak abi, adam altta abi. <laughs> Sezer'im gitti ya.
Oynanan oyunların farkındayız Sezer. İçeri de aldı.
Geri zekalı seni.
Bravo.
Çok ettim onu. <laughs>
Bunun bir kankisi daha vardı ya.
Aa bunlar şey sanıyor abi.
Ha.
Gate'deki hareket edemiyorum sanıyorlar, üstüme oynamaya çalışıyor.
E, hareket edemiyorsun harbiden aslında.
Geri geçebiliyorsun ya hemen insan önüne.
Ha sen hemen geçiyorsun.
Direkt geçerim abi. Orada mı?
Ben şurada pusuyor, pustuğunu düşünüyorum. Evet, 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 evet.
Çekemez ama.
Yok çekemez de seni de vurabilir dikkat. Sıkıntı yok. Arka da geldi, sıkıntı yok. Oğlum var ya bu kadar pusmayın ya.
İki, ikiler ikiler.
Bu kadar pusmayın ya.
Bak bıçak atıyor bak tipe.
Bıçak mı atıyor? Geliyorum lan falço.
Bıçak attı ya sana.
Geldim. Allah.
E-sporcusun abi sen yani. Sana atmamız lazım böyle şeylere.
Allah. Aslında var ya bunlara ihtiyacım yok ama yine de sizler seni kırmamak için aldım biliyor musun?
Aa.
Aslında yok.
<chuckles> Yok mu abi? Geri versen abi sana zahmet.
Yok abi aslında. Aldım artık size verilen şey de geri alınmaz ya, öyle de bir şey var.
He, aldı mı? <laughs> Bu adam on tane bomba topluyor abi. on tane.
Hangi adam?
Öyle bir adam. Sen abi.
Tabii. Evet benim.
Bir adam.
E-sporcu abi.
Tabii.
<laughs>
<laughs>
Gidelim mi?
Gidelim.
Nerede kapı Sezer?
Şu mu? Bu, bu mu lan?
<chuckles>
Bu mu? Bu galiba.
Marked a
Evet evet.
Bilmiyorum ki.
location.
Bu.
O mu?
Go. Kim bilir nerede pusuyor.
Orta orta orta. İnfo atamıyorum.
Watch out!
Heh, orada.
Ha, altta. Abi önünde.
Abi senin önünde hemen.
Baygın.
Helal abi.
Ortayı yemiştir o abi o <chuckles>
Bakıyorum. Yok. Bunda değil ortalığı.
Marketçi geldi marketçi.
Evet, alışverişler.
Market market.
Keşke bir gitsek alışveriş yapsa biri <chuckles> vurmasa. Çok sarmaz mı abi?
Evet, gelip alışveriş yapsalar çok komik olur.
Solda so- solda fişek
Oo, çok kastı.
Oo.
atılmış.
Oğlum ne oldu?
Aşırı kastı burası.
Patladı oyun.
Pochinki için mi arıyor acaba?
Galiba kaldırma da olabilir.
Şaka mı?
Ne oluyor?
Şaka değil. <laughs>
Ne oldu?
<chuckles> Aa.
Ne yaptın abi sen? Aa güzeldi.
Düzeldi düzeldi.
O nasıl bir şey tamam? <chuckles> Ne yaptın abi?
<laughs>
<chuckles>
Dua etti.
Rahat ol.
<laughs>
<laughs> Ben fişeği görmüyorum ya.
<chuckles>
Beyler bu araçta şey yok lan. Otomatik düzeltme olayı yok bunda.
Vay hiçbir şey yok abi. Bu takla atıyordur. Kepenkleri açıyor bak.
Buna koymayı unutmuşlar bu arada. Kastı yine çok kastı.
İşaretleyeyim. Evet önümüzde. Mouse kayıyor niye? Eğim öyle bir kayıyor ki işaret atamadım.
Dip de var galiba.
Dip var dip var dip var. Dikkat edin abi.
Dip var dip var.
Ustayım ben.
Oha uzak arka sıkıyor.
Arkamız arkamızda bir şey.
Araba geldi. Bir kaldı Sezer. Bitti mi?
O kendi kaldırma kitleri var, dikkat edin.
Ee, bayılmış.
Onu al çektim ben.
Bunları neyse tava atacak.
Buradakiler ne yaptı beyler peki?
Bunlar korktu bence şu an.
<laughs> Galiba onlar gitti bir şey aldı.
<chuckles>
Ay gel loot al istiyorsan. Bunların lootları iyidir.
Ben bu arabayı görmedim bile. Tam içeride diptekiyle ses kasıyordum. Siz yok ettiniz bunları.
Oo.
Tamam.
Çatıda biri.
Birisi headshot body'li. Sezer birisi yakın sana, dikkat et dibin.
Peki mi?
Tamam.
Oo, öndeki de headshot. O Sezer solundaki headshot'lı.
Oynuyorum abi oraya doğru. Aa kaçtı kaçtı sağa doğru kaçtı.
Dibimdeki ev var. Dibimdeki tekli ev var bir tane. Tekli evde duydum da ben.
Geliyorum size doğru.
Diğer takım da şurada.
Marked a location.
Tamam.
Oğlum tipe bak şunun ya.
Pusuyor muydu? <chuckles>
Evet. Tamam.
Patladı öldü.
Böyle.
Patladı patladı.
Var mı daha ya?
Burada çok yoğundu burası.
Olması lazım.
Kaldırma tarafına doğru bakıyorum. Temiz gibi orası. Hmm, Falcon'un loot'unu buldum. <laughs> Ulan tava atarken düşürmedim mi lan bu adamlar bizi bulur diye?
Onlar çok güzel oldu ya. <chuckles>
He?
Çok güzel oldu onlar. <chuckles> Bir daha atmazlar onu.
E, üç kilim var. E-sporu çok kanıtlayamadım galiba.
<laughs> Nazar nazar abi.
<laughs>
Aa araba.
Aa araba.
Gördünüz.
Araç almaya mı geldi pusmaya mı acaba? Aa
Pusuyor bence.
Ne?
Üst de var.
tepe de var. Tepeye oynatıyorum abi ilk önce.
Tamam. Nerede?
Nerede bu?
Ağaç olabilir.
Nerede lan bu?
Yatıyor da.
Yılan.
O şeyin içindekini vursaydık bari Sezer.
Aa burada burada önde önde önde.
Ha burada burada abi. Helal.
Alttakini de vuralım.
Ha kapıda o da bak.
Tamam gidiyorum.
Yedi biraz. Sağda.
Selamun aleyküm.
Bomba çekti.
Ona bomba çekti adam.
Ama <laughs>
Kaçıyor kaçıyor. <laughs> Arkaya geçti. Burada abi önümde.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Oy.
Yani ben anlama.
Az önceki hareketten sonra E sıfır yazıldım Vural abi.
Ben, şey değil mi?
O arabadan emin.
Arabaya bin tabii oğlum.
Evet evet evet. evet.
Bunlar e-sporun incelikleri tabii. Her yerde şey yapmayız mesela. Bu, bu ele özeldi o.
Hı hı.
Ama kill beş ama şimdi e-spor, anladın mı? Taktik.
E-spor'da böyle abi şimdi yani.
Taktikle falan ilgili.
Aynen. E tabii ki. Bir fazla önemli değil abi.
E-spor'da kili çok önemsemiyorlar abi.
Tabii oğlum. Şimdi bu
Yine önemli abi e-spor.
Win önemli win.
ne öyle ne bak Jose Mourinho diyor ya işte, isterse topu eve götürsünler, üç puanı ben aldım.
Do- doğru abi.
Şimdi mesela isterse yirmi kili adam istediği yere götürsün. Biz win'i dikeceğiz. Heykeli biz dikeceğiz, anladın mı? Olay budur e-spor.
Oy.
Doğru.
Ya.
Burada bir şeyler olmuş. Aa ev var şu ev. İşaretleyemiyorum şu.
Kaldırma ama.
Oha.
Marked a location.
Evet.
Wow.
Çok fena hem de. Birini yarayım hemen.
Wow. Headshot'ı var birinin.
Yere attı biri.
Arkaya falan dikkat.
Onlar alan dışı gelecekler. Bekleyelim mi abi onları?
Olabilir.
Arkamızı kapatmak için smoke atayım da bir.
Ben sağ emlerini aldım.
Tamam. Oo, safe zone'un ortasındayız bu arada. beş elli altın kaç Bulut?
Sen adam e-sporcu. Acellik de var.
<laughs>
iki yüz yirmi beş lazım mı abi, atayım biraz.
Olur valla. Şu üst ne yapıyor ya?
Tamam.
Üstü aslında git, biz mi gidip vursak?
Üst fight diyor biriyle. Attım yetmiş tane.
Arabayla gidip vursak mı ya üstü Sezer?
Vuralım, vuralım bu arada ya, mantıklı.
Olur abi geri geliyorum o zaman.
Bir... Bunlar smoke smoke atıyor bu arada.
Ha çıkıyorlar. Arkaya doğru geçtiler. yedi şuraya doğru geç, geçecek.
Marked a location.
Gidiyorlar alana doğru. Tamam.
Aa, orada adam var.
Smoke'ta mı?
Bayağı yedi benden. Oo, havada da yedi.
Marked a location.
Aa Sezer inanılmaz çaldın bak, inanılmaz çaldın ya.
Öldü abi o. <laughs> Evet bir mermi attım, bir mermi attım.
Soteci. <laughs> Oh.
beş elli altı lazım.
Help!
Kendimi kaldırıyorum.
Kaldırayım ben seni.
Yo yo sen bak, sen bak.
Help!
O, aa.
Allah kahretsin.
Nerede?
A A abi
Şu evde ne alaka bu?
Marked a
ev
Ya hayır ya.
location.
O ne alaka ya?
evde bir tane adam bırakmışlar cidden.
Bu tabi safe misin?
Safe'im de şu. Safe'im.
Aa, yukarısı baydı onu.
Bakacağım. Bakacağım ben.
Skill'in yok mu Sezer?
Sol, sol taş var.
Yok abi yirmi altı saniye var.
Bomba.
Hepsi bana bakıyor abi.
Tamam ben kaldırdım kendimi.
Tamam.
Şurada yatan var, onu vurabilir miyim acaba?
Sen bayılma Bulut. Şu an bayılma sen.
Alandayız abi, acele etmeyelim.
O taraftan
Help!
Aha.
Sezer.
Sol taraf vurdu beni. Tam sıkı.
Sol.
Oo çekti ya. Yetişmez.
Şunları, sen şunları mı aldın?
Yetişir lan Sezer.
Evet evet onları vurdum. Sanmıyorum abi de inşallah yetişir.
Yetişir yetişir. Yetişir.
Hadi lan.
Yetişti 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 yetişti.
Hadi lan. Hadi lan.
Evet. <laughs> Oğlum e-spora dahil bunlar hep, rahat ol. Bulut'u oynadılar Sezer.
Rushladılar bunlar bana. Sezer seversin.
E-sporcu olabilir miyim abi?
Yeleğin de yok, kaskın da yok. Bu iki versus bir atırsan, atarsan demek ki ünvan yanlış gelmiş.
Alırsam. Alacak mısın?
Yani sana gelecekmiş, bana gelmiş, anladın mı?
Yanlış mı yani? Evet abi.
Yanlışlıkla öyle de kabul edeceğiz.
Ee, tamam abi. Hallederim hemen.
Of.
Bravo.
Selamünaleyküm.
Sezer'e face to face atılır mı oğlum? <laughs> Rahatsız.
Ederim ben ben.
<laughs> Bilmiyor ki. <laughs> Gösteriyor bak.
<laughs> Oo, eğime geçiyor.
<laughs> Alana gidelim. Oha yer, yer değişiyorlar kardeşim. <laughs> Of.
Of, pencere pencereye oturdu, gördün mü?
O ne Sezer? Skill Sezer için yaratılmış.
Onun A M R'si var galiba Sezer ama mermisi kaldı mı bilmiyorum. Ha, arkaya da gördüm. Öyle baktığına göre kesin A M R mermisi var onun.
Evet evet. Sakin ol, sakin ol, sakinsin, sakinsin. Oo çok kritik abi bu çok sinirli çıktı.
<laughs>
Enti be.
Adam dalga geçe geçe vuruyor ama.
Enti, enti. Olur, olur, olur.
<laughs> Oğlum sen rahatsız mısın?
Awesome. We're the best.
Ne abi bu? Ben şok oldum.
Evet. <laughs> Gerçek e-spor Sezer'miş arkadaşlar.
<laughs>
Evet. Ünvan o yüzden bana <laughs> gelmedi muhtemelen. Sezer'e seçti.
Sezer'de galiba.
Abimden bana geçti.
<laughs>
Abimden bana geçti. Ben temsil edeceğim lan artık abimi.
Oğlum sen ruh hastası mısın? Adamla niye dalga geçerek vuruyorsun?
Arkadaşlar her neyse, umarım keyif almışsınızdır. Biraz az killi maç oldu ama olsun. Sağlık olsun.
Zevkliydi ama güzeldi abi. Sağ ol.
Zevkliydi evet. Umarım sizler için de öyle geçmiştir dostlar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.